Arı Hoca'dan herkese selamlar. Yepyeni bir konu anlatım videosuyla karşınızdayım. Yeni bir temaya başlıyoruz. Sayılar ve Nicelikler 2 temamızın ismi. Hazırsanız ilk videoyla başlayalım. Burada kesirlerin ondalık gösterimini öğreneceğiz sevgili arkadaşlar. 5. sınıftan zaten biliyoruz. Hatırlatmış olacağız. Gelin bakalım kesirleri ondalık olarak nasıl gösteriyormuşuz. Öncelikle paydası 10, 100, 1000 gibi onun karesi, kübü ya da kendisi olan sayılar olursa paydamızda bunları ondalık gösterimle nasıl göstereceğiz? Sevgili arkadaşlar, buradaki ipucumuz her zaman için paydadaki sıfır sayısı. 1 sıfır olduğu için virgülden sonra bir basamak olacak şekilde sizin virgülü yerleştirmeniz gerekiyor. Yani 0 tam onda 3 olmalı. Peki hocam, böyle olursa yine virgülden sonra bir basamak olacak şekilde bakın virgülü 1 ile 2'nin arasına koyuyoruz ki virgülden sonra bir basamak olsun çünkü bir tane sıfırımız var. Peki hocam şöyle olsaydı bu sefer virgülden sonra iki basamağımız olacak, yani 12'nin tamamı virgülden sonraya geleceği için 0 tam %12 şeklinde virgülü buraya koymam gerekiyor sevgili arkadaşlar. Peki birkaç tane daha yapalım gelin. 627 bölü 10. Virgül nereye gelmeli? Tabii ki de 7'nin hemen önüne gelmeli. Virgülden sonra bir basamak olacak çünkü. Peki 627 bölü 10 değil de 100 olsaydı bu sefer iki basamak olmalıydı. Virgülümüz buraya gelmeliydi. Peki 627 bölü 1000 olsaydı bu sefer 3 basamak olmalı. Virgülden sonra 0,627 olarak yazmanız gerekiyor. Peki hocam payda 10, 100 ya da 1000 değilse biz ne yapacağız? Çok basit arkadaşlar. Paydayı 10, 100, 1000 yapacak şekilde kesrimizi genişleteceğiz. Örneğin burada 2 ile genişletirsek ne olacaktır? Üst taraf 6, alt taraf 10 olacaktır. Yani aslında buna çevrildi. Dolayısıyla artık bunu çevirebiliriz. Ondalık gösterim olarak yazabiliriz. 0 tam onda 6'dır bu kesrin ondalık gösterimi. Peki birkaç tane daha yapalım bakalım. 3 bölü 20 olsun mesela. Hemen 5 ile genişletelim. Burası 15 olur. Burası 100 olur. Sevgili arkadaşlar 0 tam %15 olarak yazarız. Peki hocam tam sayılı kesir olursa hemen yapalım. 1 tam 2 bölü 5 olsun. Burada yine genişletiyoruz sevgili arkadaşlar. 1 tam 4 bölü 5 oluyor. Bakın bu nedir? 1 tamı buraya yazıyorsunuz. Pardon, 10 olacaktı burası. 10'da 4'ü de buraya yazıyorsunuz. Yani tam kısmımız, ondalık gösterimizin tam kısmı nereye geliyor?
Kesrin tam kısmına karşılık geliyor. Dolayısıyla kesrin tam kısmı neyse ondalık gösterimizin tam kısmına da onu yazıyoruz. Birkaç tane daha örnek yapalım. Paydada 4 var. Bunu 100 yapmak için 25'e genişletmeliyiz. 2 tam 75 bölü 100. Yani 2,75 olarak yazarız. 2 tamımızı yazdık. Daha sonra bunu 0 tam %75 olduğu için buraya yazdık. Tam kısmımız tabi burada 2 değil. Ne oldu? Pardon, 0 değil. Ne oldu? 2 oldu. Bu kadar basit arkadaşlar. Bir tane daha yapalım. Bu önemli. Eğer paydada 125 görüyorsanız bunu 8 ile genişletebilirsiniz. Çünkü şunu asla unutmayın. 8 çarpı 125 ne yapar sevgili arkadaşlar? 1000 yapar. O halde bu 8 bölü 1000 olur. Dolayısıyla 1000'de 8'dir. Yani 0,008 olarak yazmalısınız. Bakın virgülden sonra 3 basamak oldu. Çünkü paydada 3 tane sıfırım var. Evet arkadaşlar. Peki. Kritik bir nokta daha var. Örneğin bu. Bunu ondalık olarak nasıl yapacağız? Genişletmeye çalışırsanız burada işi uzatırsanız, çünkü 12'yi neyle çarparsam çarpayım 100, 10, 1000 yapamıyorum. Dolayısıyla burada öncelikle şuna bakacaksınız. Bu kesir sadeleşir mi? Yani payı da paydası da aynı sayıya bölünür mü? Ortak böleni var mı? Pay ve paydanın evet var. 6'ya bölünür her ikisi de. 6'ya böldüm 1, 6'ya böldüm 2. Aslında bu kesir neymiş? 1 bölü 2, yani 2'de 1. Dolayısıyla ben bunu 5 ile genişletirsem 5 bölü 10 olur. Onu da ondalık olarak yazarsam 0 tam 10'da 5 olur sevgili arkadaşlar. Bu kadar basit. Zaten bunu 5. sınıfta öğrenmiştik. Eğer tekrar etmek isterseniz gidin 5. sınıfın Sayılar ve Nicelikler 2 temasının videolarını izleyin. Elbette çok yararı olacaktır size. Şimdi sorularımıza devam edelim. Aşağıdaki kesirlerin ondalık gösterimlerini yazınız demiş. Nedir bu? Şu fazla olmuş. 0 tam onda 1'dir. Virgülden sonra bir basamak var. Virgülden sonra bakın 2 basamak olmalı. 0 tam 03 yazacağız yani. Burada da 0,008 yazacağız sevgili arkadaşlar. Geldik buna. Virgülden sonra bir basamak olmalı. 3,6. 2 basamak olmalı. 0,85. 3 basamak olmalı. 0,019. Dikkat edin. Virgülden sonra bir basamak olmalı. Yani 18,5. Virgülden sonra 2 basamak olmalı. Yani 3,11. Virgülden sonra 3 basamak olmalı. Yani 0,323 olarak ondalık gösterimle ifade edebilirim son kesrimi de.
Bunlar basit arkadaşlar. Lütfen kuralı anlamaya çalışın. Yani paydada 10 olursa ne yapıyoruz, 100 olursa ne yapıyoruz, 1000 olursa ne yapıyoruz, bunu anlamaya çalışın. Gelin şimdi de paydada 10, 100, 1000 yok. Bunları biz genişleterek ya da sadeleştirerek 10, 100, 1000'e çevirmeye çalışacağız. Paydada 2 var. 5 ile çarparsam 10 olur. Üst taraf 5 oldu. Dolayısıyla 0,5 olarak ondalık gösterimi gösterdik. 2 ile genişlettim. 2 oldu, 10 oldu, 0,2 oldu. Payda da 8 var. Ne yapacağız? 125 ile genişleteceğiz. Payda ne olacak? 1000 olacak. Peki 125'i 5 ile çarpalım. 625 yapıyor ama sizin görmeniz için ben tekrar çarpacağım arkadaşlar. 625. Dolayısıyla virgülden sonra 3 basamak olmalı. 0,625 olarak yazabiliriz bunu. Peki burada ne yapacağız? 5 ile genişleteceğiz ki paydamız 100 olsun. Payımız 35 oldu. Yani 0,35 olarak yazabiliriz bu kesri. Geldik buna 4 ile genişleteceğiz. Üst taraf 64 oldu. 600 oldu. Yani payımız 64, paydamız 100 oldu. 0,64 olarak yazabiliriz virgülden sonra. Çünkü bakın 2 basamak olacak. Şimdi geldik buna 2 ile genişletebiliriz. 16 bölü 100 oldu. Yani 0,16 oldu kısacası. Peki geldik buna. Ne yapacağız? Ne yapacağız? 6'yı 100 yapamıyoruz. O yüzden sadeleşiyor mu diye bir bakalım. Sadeleşiyor 3'e bölünür. 3, 2. 3 bölü 2'yi şimdi çevirmesi daha kolay. Çünkü 10 yapabiliyoruz 5 ile genişleterek. 15 bölü 10 oldu. Yani 1,5 oldu sevgili arkadaşlar. Bu kesin de ondalık gösterimi. Peki hadi devam edelim. Paydamız 20. 5 ile genişleteceğiz. Tam kısım genişletilmez. Dikkat edin. 5 kere 3 15, 5 kere 20 100. Yani bu tam kısmımız bakın 1, 1 tam %15 olacak. Ondalık olarak yazarsak. Geldik buna. 8 var. Bakın dikkat edin. 125 ile genişletebilirsiniz. Ama burada daha önemli bir şey var. Sadeleşiyor. 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 2. Yani aslında bu 1 tam 1 bölü 2 ile aynı. O halde şunu genişletelim şimdi. 5 ile çarpalım. 1 tam 5 bölü 10 yani 1,5 olarak yazabiliriz sevgili arkadaşlar. Bu kesrimizi de. Peki. Bir bütünün parçasını ondalık gösterimle ifade etme. Şöyle arkadaşlar, burada ne yapacağız? Birkaç örnek üzerinden gidelim. Örneğin kalemlikteki kalemlerin 3'ü mavi, 12'si kırmızı olsun. O halde bakın şimdi mavi kalemleri ondalık gösterimle ifade edeceğim. Öncelikle toplam kaç kalem var? Toplam kalem sayısını bulalım. 3 artı 12'den 15 kalemimiz var. 15 kalem var elimizde. Hemen yani 15 kalemin kaçı mavi? 3'ü mavi, yani 15'te 3. Önce kesir olarak yazıyorsunuz. Şimdi bunu sadeleştireceğim. 1, 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 5, yani 5'te 1. Şimdi bunu ondalık gösterime çevireceğim. 2 ile genişlettim. 2 bölü 10, yani 0,2 oldu mavi kalemlerin ondalık gösterimi. Şimdi gelin kırmızı kalemler için aynı şeyi yapalım. 12 kırmızı kalem var. 15'te 12 kırmızı var. Kırmızıyı yukarı yazıyoruz. Tamamını aşağı yazıyoruz. Sevgili arkadaşlar, burada da maviyi yukarıya yazdık. Tamamını aşağıya yazdık. Dolayısıyla şimdi bunu ondalığa çevirmeye çalışacağız. Ama önce yine sadeleştireceğiz. 3'e böldük 4, 3'e böldük 5. Yani 5'te 4. Şimdi bunu 2 ile genişleterek paydayı 10 yapmaya çalışalım. 10'da 8. Şimdi bunu ondalık olarak yazabiliriz. Yani mavi kalemler tüm kalemlerin 0 tam onda 2'si kadar. Aynı şekilde kırmızı kalemler tüm kalemlerin 0 tam onda 8'i kadar diyebiliriz bu durumda. Hadi gelin bir örnek üzerinde daha duralım. Ne olsun? 20 tane matematik. Ne yapalım? 30 tane fen bilimleri sorusu çözdük diyelim. O zaman çözdüğümüz soruların kaçta kaçı matematik, kaçta kaçı fen bilimleridir, bunu ondalık gösterimle göstereceğiz. Bir kere toplam 50 soru çözmüşüz arkadaşlar. Yani paydamız 50 olacak. Matematik sorularını göstermeye çalışıyoruz. Yani 20 matematik çözdüğümüz için 50'de 20 olarak yazdık. Şimdi ne yapacağız? Sadeleştirebiliriz, genişletebiliriz. 2 ile genişletelim. Ne olsun? %40 olsun. Yani 0,40 olsun. Seçeneklerde eğer bunu göremezseniz şu sondaki sıfırların ondalık gösterimde hiçbir önemi yoktur. Seçeneklerde bu vardır. Bu ikisi birbirine eşittir. Yani arkadaşlar şunu demek istiyorum.
Şunların hepsi aynı gösterim. Şu sondaki sıfırların hiçbir önemi yoktur ondalık gösterimde. Önceki sıfırların var ama dikkat edin. Önceki sıfırların var, sondaki sıfırların yok. Matematiği gösterdik. Şimdi de feni gösterelim gelin. 50'de 30. Hemen genişletelim 2 ile. %60. Yani 0,60. Yani 0,6 diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Bu kadar basit. Gelin bununla ilgili birkaç sorumuz var. Bunu çözelim. Aşağıdaki bir torbada ve bu torbada bulunan topların renklerine göre sayıları verilmiştir. Buna göre her bir renkteki topun torbadaki topların kaçta kaçı kadar olduğunu ifade eden ondalık gösterimleri yazınız. Öncelikle bir toplayalım arkadaşlar. 6, 8 ve 11'i toplayacağız. Toplarsak 25 olduğunu görürüz. Yani tüm toplar 25. O halde tüm kesirlerimizin paydasına bir 25'imizi yerleştirelim. Sarılar 6 tane var. Maviler 8 tane var. Yeşiller 11 tane var. Gelin sarıları gösterelim. 4 ile genişleteceğiz ki paydamız 100 olsun. 24 bölü 100 olur. 4 ile genişletirsek 32 bölü 100 olur. Ve 44 bölü 100 olur sevgili arkadaşlar. Şimdi ondalık olarak yazalım bunları. 0,24. Bakın virgülden sonra 2 sayı olacak. 2 rakam olacak yani. 0,32, 0,44. Bitti bu kadar. Hepsinin ondalık gösterimini yazmış olduk. Bir sorumuz daha var. Yukarıdaki kareli kağıdın 0,52'sinin boyalı olması için kaç karenin daha boyanması gerekir? Şimdi 0,52 dediğimiz şey sevgili arkadaşlar 52 bölü 100'dür. Bakın virgülden sonra 2 basamak var çünkü. Yani 2 sıfır olacak. Peki 1, 2, 3, 4, 5 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. 5 çarpı 5'ten burada 25 tane kare vardır. Tek tek sayarak da bulabilirsiniz. Peki 25 kare varsa biz neyi bulmaya çalışıyoruz? 25 karenin kaçı boyanırsa buna denk bir ifade elde etmiş oluruz. O halde paydamızı 25 yapmaya çalışalım. Yani 4 ile sadeleştirelim bunu. 100'ü 4'e bölersek 25 olur. 52'yi 4'e bölersek 1, 4 çıkardım. 12, 3, 13 olur. Yani 13 kare boyalı olmalı. Ancak şu an bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'i zaten boyanmış. Dolayısıyla 13'ten 8'i çıkarırsak 5 kare daha boyanırsa eğer ne olur? 0,52'yi ifade eder boyalı karelerin sayısı. Dolayısıyla 5 kare daha boyanmalıdır diyebiliriz. Şimdi sevgili arkadaşlar, kesir ve bölme işlemi arasında bir ilişki var. Aslında kesirle ifade ettiğimiz şey bölme işlemi demek. Yani aslında şu. Bu nasıl okunur? 3 bölü 4 şeklinde okunur. Aslında bu neye eşittir biliyor musunuz? 3 bölü 4'e eşittir. O halde mesela bu işlemin sonucu nedir? Bunu ondalık gösterime çevirirseniz eğer, yani 25 ile genişletirseniz 75 olur, 100 olur, 0,75'tir. Yani bu bölme işleminin sonucu da 0,75 olarak ondalık gösterimle ifade edilebilir. Peki hocam bunları nerede kullanacağız? Örnek 12 kilogram ceviz 5 tane torbaya eşit olarak paylaştırılıyor. Bir torbaya kaç kilogram ceviz düşer? Şimdi sevgili arkadaşlar 12'yi 5'e bölmeliyiz. Yani 12 bölü 5'in ilk sonucunu bulursak bir torbaya kaç kilogram ceviz düştüğünü bulmuş oluruz. 2 ile genişletelim. 24 bölü 10 olur. Yani bakın 2,4 kilogram ceviz düşer diyebiliriz bir torbaya. Bir tane daha yapalım. İyice anlaşılsın sevgili arkadaşlar. Şurada bir örnek daha yapalım. 15 tane silgi alan Mert silgiler için kaç para ödesin? 48 TL ödesin. TL ödemiştir. Bir silginin fiyatı kaç TL'dir? Şimdi sevgili arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Toplam ödediğim fiyatı, parayı 15'e bölmem gerekiyor ki bir silginin fiyatını bulabileyim. Çünkü 15 silgi 48 liraysa 48'i 15'e bölersek bakın şu şekilde neyi bulmuş olacağız?
Bir adet silginin fiyatını bulmuş olacağız. Yani şu şekilde bölme yapıyorduk ya biz. Artık bu şekilde bölme yapmaya da alışalım. Bazen kesirlerle bölme yapmak daha kolay oluyor çünkü. Peki ne yapacağız şimdi? 3 ile sadeleştirelim öncelikle. 3'e böldük paydayı 5 yaptı. 3'e böldük. Pardon. 16 yaptı. Peki hocam şimdi ne yapacağız? 2 ile genişleterek paydayı 10 yapmaya çalışacağız. 32 oldu, 10 oldu. Yani 3,2 liradır diyebiliriz bir adet silginin fiyatına. İşte bölme ile kesir arasında böyle bir ilişki var. Eğer bu şekilde bölme yapmaya alışırsanız işiniz çok daha pratik olacaktır. Çok daha hızlı bölmeler yapabileceksiniz. Peki bir sorumuz var bununla ilgili. Gelin bunu da çözelim. Aşağıda verilen cisimlerden aynı renkte olanlar eşit kütlelidir. Buna göre kütleleri verilmeyen cisimlerin birer tanesinin kütlesini bulup okla gösterilen yerlere yazınız. Bakın sevgili arkadaşlar, sağdaki cismimiz 9 kilo. Burada iki tane bu cisimden var. Yani 9'u 2'ye bölersek bir tanesinin kaç kilo olduğunu buluruz. Bunu da ondalık gösterim yaparak bulacağız. 5, 45. Burası da 10. Bakın ne oldu? 4,5 yani 4,5. 4,5 kilogrammış bir tane kırmızı cismin kütlesi. Peki buraya bakalım. Burada 15 kilogram var. Burada 4 tane cismimiz var. Yani 15'i 4'e bölersek, 4 eşit parçaya bölersek bir tane yeşil cismin kütlesinin kaç kilogram olduğunu bulmuş oluruz. Ne yapacağız? 25 ile genişleterek hemen genişletelim. 25 ile 15 çarpalım. 5 kere 5 25, elde var 2. 5 kere 2 10, 12. 5 kere 1 5. 1 kere 2 2. Topladık. 5, 7, 3, 375 yaptı burası. Bölü 25 ile 4'ü çarparsak zaten 100 oluyordu. Bunu biliyoruz. Dolayısıyla 3,75 kilogrammış bir tane yeşil cismimizin kütlesi. Bu kadar basit arkadaşlar. Yani kesri ne için kullanıyorum? Bölme yapmak için. 9'u 2'ye bölerken kesir kullanarak bölüyorum. Daha sonra onun paydasını 10 yapıp ondalık gösterime çeviriyorum ve değerimi virgüllü olarak bulmuş oluyorum bölme işlemimizin sonucunu. Videonun burada sonuna geldik. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.